Merhabalar, ben Gödekli Ortaokulu Psikolojik Danışmanı Emel Aydın. Psikososyal destek programının veli oturumlarında ikinci videoyu çekiyoruz. Eğer ki ilk kez bu videoyla karşılaşıyorsanız muhakkak birinci videoyu izleyin. Birinci videoda kovid on dokuz hastalığı nedir, çocuklarda ve yetişkinlerde nasıl ruhsal tepkilere neden olur, onlardan bahsettik. Bu videomuzda da okulda ne gibi sıkıntılarla karşılaşırız ve çocuğumuza nasıl yardımcı olabiliriz, bunlardan bahsedeceğim kısaca. Yüz yüze eğitim sürecinden uzak kalındığı için okula uyum sorunu yaşayabilir çocuklar. Ev ortamının konforlu yapısına alışıldığı için okula başlama, başlama ve okula devam etmede sıkıntı yaşayabilirler. Okul ve okula ilişkin sorumlulukların tekrar kazanılması sürecinde zorluk yaşayabilirler. Bu süreçte öğretmenlere çok destek olmanız gerekiyor. Çünkü ödev takibinde eşyalarını düzgün getirme, yani tam getirme konusunda ya da eşyalarını düzenli kullanma konusunda oldukça sıkıntı yaşayacaktır çocuklar. Çünkü çok uzun süre okuldan uzak kaldılar. Ders çalışmayla ilgili motivasyonları düşebilir. Bu da sizin desteğe, destek verebileceğiniz konulardan biri. Çocuğun takibini ve motivasyonunu sağlamanız çok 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 önemli. Çünkü e, uzaktan eğitim süreci devam ederken çocuğun kendi ders çalışma planını yürütmesi ya da kendi kendine bir şeyleri halledebilmesi oldukça zor. Destek olmanız gerekiyor. Okulda virüs kapar mıyım endişesiyle okuldan ve arkadaşlarından uzak kalmak isteyebilirler. E, bu hastalığa yakalanmış kişiler ya da e, ailesinde bu hastalığı geçirmiş kişiler varsa eğer damgalanma olabilir. Bu sebepten dışlanma olabilir. Umuyoruz ki böyle şeyler olmasın ama karşılaşabilir çocuk bunlarla. O yüzden çocukların tepkilerine dikkat etmeniz gerekiyor. Okuldan geldikten sonra herhangi bir e, aksilik ya da farklılık görüyorsanız mutlaka çocukla konuşun. Neler yaşadığını öğrenin. Çünkü dışlanma çocuklar için yaralayıcı olabilir. Erken müdahale ettiğimizde önleyebileceğimiz bir şeyin çocuklara zarar vermesini istemeyiz. O yüzden çocuklarımıza yardımcı olabilmemiz için bilgi edinmemiz gerekiyor. Her yerde söylediğim gibi, videonun tamamında söylediğim gibi doğru bilgiye ulaşmamız gerekiyor. Virüs nedir, nasıl korunulur, neler yapmamız gerekiyor. Doğrusunu öğrenip çocuğa doğrusunu aktarmamız gerekiyor. Çocuğu dinlememiz, korkularını, kaygılarını, endişelerini dinlememiz gerekiyor. Soru sormasına izin vermemiz gerekiyor ki ama bu şöyle bir şey değil. Hani muhakkak soru sorması gerekiyor diye bir durum yok. Sordukça cevap verin, sorduğu kadarına cevap verin. Süreci normalleştirmemiz gerekiyor. Maskemizi takıyoruz, hijyen kurallarımıza dikkat ediyoruz. Bu yeni normal süreçte bunlara alışmamız gerekiyor. Bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Uzaktan eğitime devam etmemiz gerekiyor. Sosyal mesafemizi korumamız gerekiyor. Bunlar bizim için yeni normaller. Bunu çocuğa anlatmamız gerekiyor.
Güven vermemiz gerekiyor. Endişeli olabilir çocuklar. Çünkü biz bile çok fazla hakim değiliz konuya. Bulaştığında ne olacak, neler yaşayacağız, nasıl bir tedavi süreci gerekiyor. Biz bile bilmezken çocuğun bu konuda endişe yaşaması çok olası. O yüzden çocuklara, çocukların bundan daha az etkilendiğini ama taşıyıcı oldukları için dikkat etmeleri, muhakkak dikkat etmeleri gerektiğini, maskelerini sosyal ortamda kesinlikle çıkarmamaları gerektiğini, hijyen kurallarına çok dikkat etmeleri gerektiğini, beslenmelerine, uyku düzenlerine çok dikkat etmeleri gerektiğini anlatmanız gerekiyor. Eğer ki bunları düzgün uygularsa virüsün kendisine bulaşmayacağını söylemeniz ve güven vermeniz gerekiyor. Aynı şekilde dediğim gibi tedbirleri alırsa virüsten uzak olabileceğini anlatıp rahatlatmamız ve biraz daha ekstra ilgi göstermemiz gerekiyor. En önemlisi çocuğu korumamız gerekiyor. Çünkü çocuklar çok fazla hakim değiller bu konuya ya da maskenin öneminden, hijyenin öneminden çok fazla bizim kadar anlamayabilirler. O yüzden çocuğumuzu önce kendimiz korumamız gerekiyor. Maskesine, temizliğine, beslenmesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birlikte zaman geçirmek çocuk için her zaman çok önemli, her zaman çok iyi ama şu süreçte kaygılarının yoğun olduğu ve sosyal ilişkilerden çok fazla koptuğu süreçte yanında olabilecek kişiler olarak birlikte vakit geçirmeniz çok önemli çocuk için. Bu süreci kolay atlatabilmesi için sorumluluk verilmesi çok önemli. Okulda çocuklara belli başlı sorumluluklar veriliyor. Kendilerini ifade etsinler, bir işi başarabildim duygusu yaşayabilsinler diye. Okul uzaktan olduğunda bu süreç aksamış oluyor. Çocuğun kendini ifade edebilmesi, ben yapabiliyorum güveninin gelebilmesi ya da bir şeylerde sorumluluk alması gerektiğini öğrenmesi için ev içerisinde de sorumluluk alması gerekiyor çocukların. O yüzden küçük küçük görevler verebilirsiniz çocuklara. Hani bütün gün evde oyunla, derste, bilgisayarla vakit geçirmesinler. Ev işlerine yardım etsinler, size yardım etsinler. Bahçe işi yapıyorsanız bahçe işlerine yardım etsinler. Çocuk evde bir yerinin, bir sorumluluğun olduğunu mutlaka bilsin. Model olmamız, örnek olmamız gerekiyor. Kendimiz ne kadar mesafeli duruyorsak, kendimiz temizliğimize ne kadar dikkat ediyorsak çocuk da mutlaka bunu gözleyecektir. Çocuklar bizim aynalarımız. Biz ne yaparsak muhakkak çocuk onu kopyalıyor. Eğer ki ciddi sıkıntı yaşadığını düşünüyorsanız çocuğunuzun bu süreçte birinci videoda bahsettiğim ruhsal tepkileri verdiğini düşünüyorsanız ya da aşamadığınız konular varsa muhakkak önce bizimle iletişime geçin. Eğer ki bizi aşan bir durumsa muhakkak bir uzmana, hastaneye başvurmanız gerekebilir. Bize ulaşın, biz bir şekilde sizi yönlendiririz, destek olabiliriz. Her türlü sorunuz için her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.